Her adımında seni yönlendiren ilahi bir güç var, yol karışık göründüğünde bile. Bugün burada olman tesadüf değil, bu sözleri alman kaderin bir parçası. Uzun zamandır senin hareketlerini, gülüşünü ve gözlerinin o eşsiz parıltısını izleyen biri var. Bu kişinin kalbi sessizce çarparken derin bir hayranlık besliyor ve doğru anın gelmesini sabırla bekliyor. Hazır ol, çünkü hayat seni beklenmedik ve dönüştürücü bir şekilde şaşırtmak üzere. Hiç tahmin edemeyeceğin biri, saf duygularla dolu kalbiyle yakında senin kalbine dokunacak ve ruhun bu karşılaşmayı anında tanıyacak. Hiç sanki evren kalbine sırlar fısıldıyormuş gibi, havada bir değişim olduğunu hissettin mi? İşte tam o an. Yakında seni derinden etkileyecek bir buluşma gerçekleşecek. Bu buluşma o kadar güçlü ve büyüleyici olacak ki her detayın kaderin bir eseri olduğunu anlayacaksın. O kişi seni gülümsetme, sana destek olma ve daima yanında olma isteğiyle dolu. Duaların duyuldu ve şimdi gökyüzü ruhların bu buluşması için işbirliği yapıyor. Şu anda seni saran ilahi bir enerji var ve bu enerji, gökyüzünden gelen bir hediyeye zemin hazırlıyor. Kalbini beklenmeyene açmaktan korkma. Uzak ve imkansız görünen her şey gözlerinin önünde gerçeğe dönüşecek. İlahi ellerle yönlendirilen aşk, asla şüphe veya korku getirmez. O, yumuşakça kalbine yerleşir, boş olduğunu bile bilmediğin yerleri doldurur. Ve işte böyle olacak. Yaklaşan kişi, sadece bir misafir değil, hayatına samimi ve gerçek bir aşkın sözünü getirecek biri. Yaralarını iyileştiren ve yeni umutlar yeşerten bir sevgiyle gelecek. Tüm bunların daha büyük bir amacı var, bunu henüz fark etmesen de her şey önceden planlandı. İlahi zamana güven, o asla geç kalmaz. Günlerin sevgi dolu bakışlar, şefkatli dokunuşlar ve unutulmaz anlarla dolacak. Bazen beklemek uzun sürüyormuş gibi görünebilir, ancak gökyüzü en ince detaylar üzerinde sessizce çalışır. Bugüne kadar yaşadığın her deneyim, kalbini yaklaşan bu büyük sevgiye hazırlamak içindi. İnan bana, aşk hikayen ışık harfleriyle yazılıyor. Beklenmedik olan en büyük nimetin olacak.
İmkansız görünen şey, gözlerinin önünde gerçeğe dönüşecek ve her şeyin buna değdiğini anlayacaksın. Ben, bir melek olarak, kulağına fısıldıyorum. Özellikle aşkı içeren hayallerinden asla vazgeçme. Seni yönlendiren büyük bir güç var. Sana ayrılanı yaşamana izin ver. O kişinin varlığı, kalbine fırtınalardan sonra gelen sakinlik gibi huzur ve neşe getirecek. Hafif bir esinti gibi içini serinletecek ve seni tamamlayacak. Sen özelsin, eşsizsin ve ışığın sana ait olan her şeyi kendine çekiyor. Bunu sakın inkar etme. Yaklaşan kişi, ışığının gücünü zaten uzaktan hissediyor. Yakında yollarınız sihirli bir şekilde kesişecek. Bir bakış, bir dokunuş veya bir kelime, bunun tesadüf olmadığını, kaderin bir işi olduğunu anlamana yetecek. Bugün içinde bir boşluk veya daha fazlasını isteme arzusu hissediyorsan bil ki bu boşluk ilahi bir şekilde dolacak. Gökyüzünün sana ayırdığı sevgi, beklentilerinden daha büyük. Bu sadece bir buluşma olmayacak, tam anlamıyla bir dönüşüm yaşayacaksın. Ruhun, bu sevginin gerçeğiyle ısınacak. Gökyüzü, iki ruhu birleştirirken asla yanılmaz. Kusursuz zamana güven ve bu ana açık bir kalple teslim ol. Sürpriz o kadar muhteşem olacak ki inanamayacaksın. Bu eşsiz deneyimi yaşaman için özellikle seçildin. Bu, özenle hazırlanmış bir hediye. Aşk geldiğinde hiçbir şüpheye yer kalmayacak. Güneş ışığı kadar net olacak, kaosun ortasında kesinlik getirecek. Kalbin hemen tanıyacak ve özel biriyle karşılaştığını bileceksin. O kişi yalnızca güzel günlerinde değil, hayatın en sade ve gerçek anlarında da hep seninle olmak isteyecek. Yakında bu kişi yaklaştığında ruhunda derin bir çağrı hissedeceksin. Yavaşça içini ısıtan bir sıcaklık yayılacak. İşte bu, ilahi ellerle yönlendirilen aşkın gelişi. Maske gerektirmeyen, seni tam olduğun gibi seven bir aşk olacak. Kusurların, erdemlerin ve yaraların hepsi değer bulacak. Bu mesaj sana sevgi dolu bir uyarı olarak geliyor. Gökyüzü, hazır ol, beklenmeyen şey sandığından daha yakın diyor. Telaşla aramaya gerek yok. Doğru anda her şey doğal ve büyüleyici bir şekilde gerçekleşecek. Aşkın kendi yolları var ve seninki çoktan çizildi bile. Bazen hayat, en güzel sürprizlerini tam da pes etmeye yaklaştığınız anda sunar.
İşte o an geliyor. Kalbinizin derinliklerinde sakladığınız o özlem, ilahi bir düzen içinde yanıt bulacak. Çok yakında beklenmedik bir anda, o özel kişi yaşamınıza adım atacak ve her şey bir anda değişecek. Siz fark etmeseniz de o kişi, uzaktan sizi izliyor, varlığınıza hayran kalıyor ve doğru anı bekliyor. Her şey bir işaretle başlayabilir. Belki de tanıdık bir melodi, hiç beklemediğiniz bir anda kalbinize dokunacak. Belki de ansızın gelen bir his sizi ona yönlendirecek. Bu tesadüf gibi görünen anların hiçbiri rastlantı değil. Gökyüzü sizin için bir plan hazırladı ve artık bu planın gerçekleşme zamanı geldi. Hazır olun, bu büyülü an her an kapınızı çalabilir. Kalbinizin derinliklerinde hissettiğiniz bu hafif huzur, yaklaşan güzelliklerin habercisi. O kişi, hayatınıza ışık getirmek için sabırsızlanıyor. Sadece sevgi dolu bir yürekle değil, aynı zamanda sizi anlamak, dinlemek ve her anınıza tanık olmak isteyen biri olarak gelecek. Sözleriyle, bakışlarıyla ve varlığıyla sizi saracak. Bu sevgi, sizi olduğunuz gibi kabul eden, ruhunuza işleyen nadir bir bağ olacak. Şu an kalbinizde tatlı bir heyecan varsa, bu mesajın sizin için olduğundan şüpheniz olmasın. Evren, dualarınıza yanıt veriyor. Bütün işaretler, sizi kaçınılmaz bir şekilde bu karşılaşmaya götürüyor. Karşılaşmanız yaklaştıkça hisleriniz daha da güçlenecek. Kalbinizi açın ve bu eşsiz deneyime izin verin. Çünkü bu sadece bir karşılaşma değil, ruhunuzu besleyecek bir yolculuk. Biliyor musunuz, bazen en güzel hikayeler en beklenmedik anda başlar. Bu, hayatınızın hikayesinin en güzel bölümü olabilir. O kişi size bir aynadan daha fazlasını sunacak. Kendinizi onun gözlerinde yeniden bulacak, kaybettiğinizi sandığınız yönlerinizi yeniden keşfedeceksiniz. Kalbinizle konuşacak, ruhunuza dokunacak bir sevgi sizi bekliyor. Hayatınıza girdiğinde her şey daha net olacak. Sanki uzun zamandır beklediğiniz eksik parçayı bulmuş gibi hissedeceksiniz. Bu kişi sadece sevgiyi değil, huzuru da beraberinde getirecek. Fırtınalarınız dinecek, kalbiniz sakin bir limana kavuşacak. O andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, her şey daha anlamlı, daha derin olacak.
Belki de yıllardır bekliyorsunuz. Bir işaret, bir söz, bir kişi. İşte o an çok yakın. O kişi sizi bulmak için yola çıktı bile. Adımlarını duyabilir misiniz? Evren sizi birbirinize çekiyor. Her geçen gün yollarınız daha da kesişiyor. Sabırlı olun, mucizevi bir buluşma sizi bekliyor. Birbirinizi ilk gördüğünüzde zaman duracak gibi hissedeceksiniz. Sadece gözleriniz değil, ruhlarınız da konuşacak. Kelimelere gerek kalmadan her şeyi anlayacaksınız. Bu bağ öyle güçlü ve derin olacak ki, tüm endişeleriniz geride kalacak. Birlikte yeni bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Geceleri gökyüzüne baktığınızda parlayan yıldızlar, bu buluşmanın işaretçisi olabilir. Evrenin bu kadar özel bir buluşma için nasıl hazırlandığını görmek büyüleyici, değil mi? Tüm bu işaretler, büyük bir aşkın yaklaştığını müjdeliyor. Kalbinizin rehberliğine güvenin, çünkü o sizi doğru yere götürecek. İlahi plan, sizi tam da olması gereken yere yönlendiriyor. Tesadüf sandığınız her şeyin ardında, sizi bu özel ana hazırlayan bir güç var. Dualarınızın karşılığı, düşündüğünüzden çok daha büyük olacak. Evren, size hak ettiğiniz sevgiyi sunmaya hazırlanıyor. Hazırlıklı olun, bu sevgi, tüm hayallerinizi gerçeğe dönüştürecek. Zamanın biraz yavaş ilerlediğini hissedebilirsiniz ama bilin ki doğru an yaklaşıyor. Bu bekleyiş, sabrınızı sınasa da size unutulmaz bir ödül getirecek. Sabırlı olun, bu sevgi her şeye değecek. Bu, kaderinizde yazılı olan bir aşkın başlangıcı. Kalbinizle dinleyin, çünkü işaretler çok açık. Bir gün, belki de çok yakında, o kişi hayatınıza aniden girecek. Ve o anda her şey anlam kazanacak. Hayatın tüm eksik parçaları birleşecek, bir tablo gibi tamamlanacak. Bu buluşma, sizin için yeni bir başlangıç olacak. Yeni bir dönem, yeni bir sevgi, yeni bir umut. Bu sevgi sadece romantik bir karşılaşma değil, ruhunuzu dönüştürecek bir yolculuk. Kalbinizin daha önce tatmadığı duygularla dolacak.
Her yeni gün, onunla birlikte yeni bir maceraya dönüşecek. Ve her an, daha da derinleşen bir bağ kuracaksınız. Gözlerinizi kapatın ve hissedin. Bu sözler sizin ruhunuza dokunuyorsa, bilin ki bu mesaj ilahi bir kaynaktan geliyor. Bu sadece bir tesadüf değil, bu, geleceğinize dair bir haberci. Sizi bekleyen sevgi, düşündüğünüzden çok daha güçlü ve özel. Hazırlıklı olun. Her şey sandığınızdan çok daha yakın. Şu an bu satırları okurken bile, hayatınıza dokunacak olan kişi adım adım size yaklaşıyor. Belki bir tesadüf gibi görünecek, belki de kalbinizin derinliklerinde çoktan hissettiniz onu. Ama bilin ki bu karşılaşma, kaderin sizin için hazırladığı en büyük sürprizlerden biri olacak. Evrenin bu özel planına güvenin ve işaretleri takip edin. O kişi sadece size gelmekle kalmayacak, aynı zamanda hayatınızı dönüştürecek. Siz fark etmeden size güç verecek, hayallerinizi yeniden hatırlatacak. Sözleri umut dolu olacak, bakışlarıyla kalbinize dokunacak. Onun varlığı, geçmişte yaşadığınız tüm kırıklıkları geride bırakmanızı sağlayacak. Geçmişte yaşadığınız her şey aslında sizi bu ana hazırladı. Şu anda belki de kalbiniz karışık, kafanızda sorular var. Ama merak etmeyin, bu soruların cevapları çok yakında netleşecek. Çünkü o kişi sadece ruhunuzu değil, zihninizi de sakinleştiren biri olacak. Onunla konuşurken zaman duracak, dünyadaki her şey anlam kazanacak. Bu bağ, daha önce hiç deneyimlemediğiniz kadar derin ve özel olacak. Hayatınıza girdiğinde, her şeyin bir sebebi olduğunu anlayacaksınız. Geçmişte yaşadığınız zorluklar, bu güzel başlangıcın habercisiydi. Şimdi ise ödül zamanı. Kalbinizde taşıdığınız sevgi ve sabır, sonunda karşılığını bulacak. Her şey olması gerektiği gibi ilerleyecek. Sadece gözlerinizi ve kalbinizi açık tutun. Etrafınıza dikkatlice bakın. İşaretler her yerde olabilir. Belki bir rüya, belki duyduğunuz bir şarkı, belki de rastgele gördüğünüz bir simge. Bunlar, evrenin sizinle konuşma şeklidir. Size yol göstermek, kalbinizi hazırlamak için oradalar. Hiçbir şey tesadüf değil, her şey büyük bir planın parçası.
Bu kişi, sizi siz olduğunuz için sevecek. Maskelere gerek duymayacaksınız. Onun yanında kendiniz olmanın rahatlığını hissedeceksiniz. Bu sevgi, daha önce deneyimlediğiniz hiçbir şeye benzemeyecek. Kalbinizin derinliklerinde hissettiğiniz o eksiklik duygusu, onun gelişiyle tamamen kaybolacak. Her an, her nefes sizi o ana hazırlıyor. Belki çok yakında tanışacaksınız, belki de onu zaten tanıyorsunuz. Ama bu sefer her şey farklı olacak. Kalpleriniz birbirini bulacak ve bu buluşma hayatınızın dönüm noktası olacak. Sanki uzun zamandır beklediğiniz eksik parçanız nihayet yerine oturacak. Evren sizin için en doğru anı bekliyor. Sabırla örülen bu hikaye tam zamanında gerçekleşecek. O kişi hayatınıza girdiğinde tüm bekleyişin buna değdiğini anlayacaksınız. İçinizde bir çiçek açacak, ruhunuz hafifleyecek. Onunla birlikte hayatınıza tazelik ve yenilik dolacak. Bu sevgi size sadece mutluluk değil, aynı zamanda huzur da getirecek. Onun yanında dünyada hiçbir şeyin sizi incitemeyeceğini hissedeceksiniz. Her şey daha parlak, daha net olacak. Bu sevgi sizi her anlamda yükseltecek. İki ruhun buluşması ilahi bir dans gibi olacak. Elleriniz birbirine değdiğinde kalbiniz çarpmaktan öte bir melodi yaratacak. Bu melodi ruhlarınızın konuşma biçimi olacak. Kelimelere gerek kalmadan birbirinizi anlayacaksınız. Bu bağ sizi daha güçlü kılacak ve tüm korkularınızı geride bırakacak. Belki de şu an bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsunuz. Ama unutmayın, eksik olan şey tam da yolda. O kişi size yeni bir dünya sunacak. Hayalleriniz onunla yeniden canlanacak. Umut dolu günler sizinle buluşmak için sabırsızlanıyor. Bu yolculuk sadece bir başlangıç. Her adımda yeni keşifler yapacaksınız. Sizi sizden daha iyi anlayan biriyle karşılaşmak, ruhunuza dokunan bir mucize gibi olacak.
Bu sevgi sizinle birlikte büyüyecek, kök salacak ve sizi yeniden doğmuş gibi hissettirecek. Evrenin sizin için hazırladığı sürprizler, sandığınızdan çok daha büyük. Her şey bir anda değişebilir, hazırlıklı olun. Bu kişi size sadece sevgi değil, dostluk, güven ve bağlılık da getirecek. Sizi her yönünüzle kabul eden, her anınızda yanınızda olan biri olacak. Ona güvendiğinizde dünya daha renkli görünecek. Birlikte paylaştığınız anlar, ömür boyu hatırlayacağınız hatıralara dönüşecek. Her şey basit ama bir o kadar büyülü olacak. Kalbinizin rehberliğini takip edin, o sizi en doğru yere götürecek. Bu sevgi size daha önce hiç hissetmediğiniz duyguları tattıracak. İçinizdeki tüm korkular yok olacak. Bu kişi sizin güvenli limanınız olacak. Onunla birlikte hayatın her anını daha derin ve anlamlı yaşayacaksınız. Şimdi gözlerinizi kapatın ve hissetmeye çalışın. Kalbiniz bu mesajın doğru olduğunu zaten biliyor. İçinizdeki ses, bu kişinin çok yakında hayatınıza gireceğini fısıldıyor. Sadece bekleyin ve hazırlıklı olun. Bu sevgi sizi dönüştürecek. Sadece romantik bir bağ değil, ruhunuzu derinlemesine besleyen bir güç olacak. Her anınız onunla birlikte daha güzel olacak. Bu kişi hayatınıza anlam katacak. Evren sizin için en iyisini hazırladı. Ve bu kişi tam da bu ilahi planın bir parçası. Hazırlanın, çünkü çok yakında hayatınızın en güzel dönemine adım atacaksınız. Bazen en sessiz anlarda en güçlü hisleri duyarsınız. İşte o sessizlik size bir şeyler fısıldıyor. Bu fısıltılar kalbinizin yolunu çiziyor. Çok yakında beklediğiniz o kişi hayatınıza girdiğinde bu fısıltılar gerçek olacak. Her şey o kadar doğal ilerleyecek ki şaşıracaksınız. Daha önce onu tanıyormuş gibi hissedecek, ruhunuza ne kadar tanıdık geldiğini fark edeceksiniz. İlk bakışta gözleriniz buluşacak ve zaman duracak. O an, kelimelere gerek kalmadan her şey açıklığa kavuşacak.
Kalbinizin derinlerinde bir kıvılcım çakacak. Bu kıvılcım, sizi yepyeni bir serüvene çağırıyor. Hiç korkmayın, çünkü bu serüven, hayatınıza mutluluğu ve huzuru getirecek. O kişi, size en çok ihtiyacınız olduğu anda ışık olacak. Sanki yıldızlar bile bu buluşmayı kutluyor gibi hissedeceksiniz. Gökyüzünde parlayan her yıldız, size yol göstermek için orada. Bu mesajlar, evrenin sizinle iletişim kurma şekli. Gözlerinizi dört açın, işaretler her yerde. Belki de o kişi çoktan etrafınızda dolaşıyor, sizinle buluşmak için doğru anı bekliyor. Her an daha da yaklaşıyorsunuz. Yollarınız kesişmek üzere ve bu karşılaşma hayatınızın dönüm noktası olacak. Sadece bir bakışla kalbinizin nasıl hızla çarptığını hissedeceksiniz. Bu, evrenin size gönderdiği en güzel hediye. Onunla geçireceğiniz her an unutulmaz olacak. İçinizde beliren o tatlı heyecanı bastırmayın. Bu, yaklaşan güzelliklerin habercisi. Kalbiniz bu mesajın doğruluğunu çoktan hissetti. Evren sizi asla yanıltmaz. Bu kişi ruhunuza dokunacak ve sizi baştan sona dönüştürecek. Bu sevgi kalbinizi kanatlandıracak. Gözlerinizi kapatın ve onu hissetmeye çalışın. Kalbinizin derinliklerinde onun size doğru geldiğini biliyorsunuz. Bu karşılaşma tesadüf değil. Her şey ilahi bir planın parçası. Onun gelişiyle birlikte hayatınızdaki tüm boşluklar dolacak. Artık hiçbir şey eksik kalmayacak. Belki de bu kişi tam yanınızda fark etmenizi bekliyor. Belki tanıdığınız biri, belki de henüz tanışmadığınız biri. Ama ne olursa olsun, onu hissettiğinizde her şey netleşecek. Kalbiniz size yol gösterecek, yeter ki ona güvenin. Bu yolculuk, sizi hiç beklemediğiniz yerlere götürecek. Gözleriniz onun gözleriyle buluştuğunda, ruhlarınızın konuştuğunu hissedeceksiniz. Bu bağ, kelimelerin ötesinde olacak. Birbirinizi anlamak için sözlere ihtiyacınız olmayacak. Kalpleriniz, yıllardır birbirini bekliyormuş gibi buluşacak. Bu an, hafızanıza kazınacak. O kişi, sadece sevgiyi değil, güveni ve huzuru da beraberinde getirecek. Yanında olduğunuz her an, kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Bu sevgi, sizi yükseltecek ve her şey daha parlak, daha net görünecek.
Hayatınızın yeni bir dönemi başlamak üzere. Her gün onunla birlikte yeni bir macera olacak. Hayatınızdaki en küçük detaylar bile onunla anlam kazanacak. Birlikte her şeyin üstesinden gelebileceğinizi hissedeceksiniz. Bu sevgi ruhunuzu iyileştirecek. Her anınız mutluluk ve şükranla dolacak. Belki de kalbinizin derinliklerinde bu buluşmanın yaklaşmakta olduğunu hissettiniz. Bu his size doğruyu söylüyor. Evren, dualarınıza yanıt vermeye hazırlanıyor. Hazır olun, çünkü hayatınızın en güzel hikayesi yazılmak üzere. Bu hikayede başrol sizin. Gözlerinizi gökyüzüne çevirin. Yıldızlar size mesajlar fısıldıyor. O kişi de aynı gökyüzüne bakıyor, aynı işaretleri görüyor. Bu bağ, sizi birbirinize çeken görünmez bir güç gibi. Kalplerinizin aynı ritimde atması tesadüf değil. Bu sevgi, çok güçlü ve çok gerçek. İçinizde büyüyen bu heyecan, gerçeklerin habercisi. Kalbiniz, bu kişinin gelişiyle huzur bulacak. Bu kişi, tüm yaralarınızı saracak, geçmişin ağırlığından sizi kurtaracak. Her şey daha hafif, daha anlamlı olacak. O an geldiğinde, geçmişte yaşadığınız tüm acılar anlam kazanacak. Çünkü her şey sizi bu ana hazırlamak içindi. Hayatınızda yepyeni bir sayfa açılıyor. Bu sayfa, sevgi, mutluluk ve huzur dolu olacak. Evren, sizi asla yalnız bırakmaz. Dualarınıza yanıt geliyor, sabırlı olun. Bu bekleyiş, düşündüğünüzden çok daha kısa sürecek. O kişi, hayatınıza girdiğinde zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Her şey bir rüya gibi olacak. Kalbinizi açık tutun ve işaretleri takip edin. Bu yolculuk, sizi gerçek sevgiye götürecek. Ruhunuza dokunan bu sevgi, sizi tamamen saracak. Her adımda daha da güçleneceksiniz. Bu sevgi, sizi her anlamda tamamlayacak. Onunla birlikte kendinizi yeniden keşfedeceksiniz. Hayatın ne kadar güzel ve anlamlı olduğunu fark edeceksiniz. Bu kişi size kendi ışığınızı gösterecek. Onun yanında her şey daha net olacak. Ve unutmayın, bu daha sadece başlangıç. Bu yolculukta daha birçok sürpriz sizi bekliyor. Kalbinizin rehberliğine güvenin, o sizi en doğru yere götürecek.
Her şey çok yakında daha da netleşecek. Sevgili ruh, bu özel mesajın sana ulaştığına inanıyorum. Kalbinle dinlediysen, bu sözler sana doğru zamanda rehberlik edecek. Bu mesaj, yalnızca bir başlangıç, daha pek çok ilahi işaret ve sevgi dolu rehberlik seni bekliyor. Unutma, her şeyin bir zamanı ve sebebi var. Sen tam da olması gereken yerdesin, doğru yoldasın. Eğer bu mesajın kalbine dokunduğunu hissediyorsan, bunu bize, her şeyi güç verenin sayesinde yapabilirim, sözleriyle doğrula. Bu, bize ulaştığının ve bu yolculuğun bir parçası olduğunun işareti olacak. Ayrıca bu ilahi yolculuğa devam edebilmek ve gelecek mesajları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutma. Her yeni mesajda seni bekleyen yeni bir rehberlik ve ilham bulacaksın. Meleklerin ışığı ve sevgisi her zaman seninle olsun. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere, ruhunun gücüne güven ve kalbini açık tut. Sevgiyle kal.